Ee, KOOP Market yeni dönem lansmanımıza reklam.
Konuşmama başlamadan önce askeri uçağımızın Gürcistan'da düşmesi sonucunda şehit olan kahraman askerlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Evet, bugün KOOP lansmanı ile ilgili olarak buradayız. Bu güzel ve anlamlı günde sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutluyuz. KOOP ailesi olarak çok mutluyuz. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri çatısı altında hizmet gösteren Türkiye Tarım Kredi Kooperatifi marketleri bugünden itibaren yeni adıyla KOOP Market markasıyla hizmet vermeye devam edecek. Biz bu sürece bugün başlamadık. Yaklaşık olarak altı ay öncesinde markamızı yeniledik. Peyderpey yeni açtığımız mağazalarda veya yenilediğimiz mağazalarda eski Tarım Kredi Kooperatifi marketleri logosunu değiştiriyoruz. Şunun üzerine basa basa söylemek istiyorum. Bu değiştirme işlemini sadece yeni marketlerimizde ve yenilediğimiz marketlerde yapacağız. Ee, hiçbir şekilde eski marketlerimizin tabelalarını değiştirmeyeceğiz. Yeni adı, yeni yüzü ve yeni iletişim yaklaşımıyla KOOP Market üreticiden direkt aracısız tüketiciye ürünlerini ulaştıran bir yapıdır. Biz bir market değiliz. Biz Türkiye'de Tarım Kredi Kooperatifleri çatısı altında faaliyet gösteren bir ekosistemin son halkasıyız. Biraz sonra lansman reklam filmlerimizde de göreceksiniz. Çiftçimizden başlayan bir süreç var. Çiftçimizin ürettiği ürünleri, doğal ürünleri, güvenli ürünleri direkt olarak kendi fabrikalarımızda işleyerek son halka olan KOOP marketlerde güvenli bir şekilde tüketicilerimizin tüketicilerimize sunuyoruz. Yeni adı, yeni yüzü ve yeni iletişim yaklaşımıyla KOOP Market olarak iki bin üç yüz elli altı tane tip bir dediğimiz KOOP marketlerle tüketicilere hizmet ediyoruz. Toplamda Tarım Kredi Kooperatifleri içerisinde olan ve bizim bakkal konsepti dediğimiz bakkalların içinde bulunan, e, özel reyonlarla birlikte şu anda Türkiye'de dört bin beş yüz adet satış noktamız var.
Hedefimiz iki bin yirmi altıda da büyümeye devam etmek. Bu büyümeyi devam ettirirken şu anda Ankara'da ve İstanbul'da içinde bina, bulunduğumuz binanın altında bulunan yeni market konseptimiz, konseptimizle tüketicilerimizin beklentilerine cevap vermeye çalışacağız. Biz sadece bir alışveriş noktası değiliz. Biz kooperatifin üreticiden tüketiciye akışını sağlayan bir güven noktasıyız. Çiftçinin alın, de-, alın terini değerli kılan bir noktayız. Esnafı güçlendiren, halkımıza yüzde yüz yerli ve doğal ürünler sunan bir noktayız. İşte onun için biz sadece bir alışveriş noktası değiliz. KOOP bugün yepyeni bir dön-, dönüşümü bu kampanyayla başlatıyor. Sadece bir isim değişikliği değil bu dönüşüm. Bu bir duruşun ifadesi, bu bir manifesto, bu bir, e, halkımıza verilen taahhüt. KOOP gibisi bulunmaz, bulunmayacaktır. Çiftçiden gelen ham maddeyi Tarım Kredi Grubu'nun bünyesindeki fabrikalarda işleyerek demin de ifade ettiğim gibi halkımıza en uygun fiyatla malın gerçek değerini vererek sunmaya çalışacağız. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Biz her zaman en ucuzu olamayız. Piyasadaki rakiplerimizle her zaman için bizi lütfen hem tüketici hem diğer gruplar elma elma olarak karşılaştıralım. Bugün aslında bu reklam filmini yayınlamaya başlayacaktık televizyonlarda ama konuşmamın başında söylediğim gibi bu elim kaza bizim bu işi biraz ertelememize neden oldu. İnşallah pazartesi gününden itibaren az sonra e, göreceğiniz e, reklam filmlerini medyada e, göreceksiniz.
Oo, peyniri kes.
Bir gün de kalk sen kes.
Koop'tan aldım. Hem kaliteli hem lezzetli.
Herkes öyle diyor da kim bilir? Kim bilir?
Ben bilirim, ben bilirim.
Sütü peyniri hep lezzetli.
Sucuk ette hep güvenli.
Bol çeşide kop gel hadi.
Ben bilirim, Ben bilirim.
Bu fiyata, bu kalite.
Hepsi yerli üretim hem de.
Kooperatiften bizlere.
Ben bilirim, ben bilirim.
Etinden sütüne, bakliyattan yağına, her gün cebine göre fiyatlarla KOOP gibisi bulunur mu?
KOOP gibisi bulunmaz. Ben bilirim, ben bilirim.